Bugün bir düğüne gittim ve bütün düğünler özelinde bana aşırı tuhaf gelen şeylerden bahsedeceğim. Birincisi, abi herkesin içinde nasıl oynuyorsunuz? Çok tuhaf. Çalıyor. Ben nasıl oynayayım herkesin içinde? Annem beni zorla sahneye çıkar. Dedi ki dans. Ve ben de böyle bakıyorum, el çırpıyorum. Alkış yapıyorum. Abi çok tuhaf. 100 tane tanımadığım, 150-200 tane tanımadığım insanın içinde ben nasıl oynayayım? Bir de diyelim oynamaya başladım. O sanki böyle içine alıyor seni, anladın mı? Bir kara deliğe giriyorsun. Ritim giderek hızlanıyor. Asla geri basılmıyor. Oranın DJ'yi Rio. Video çekmeye çalışıyorum. Bak bu burada ne yapıyor? Neyse. Oranın DJ'yi giderek ritmi arttırıyor. DJ de denemez ona. Orkçu denir. Piyanist de değil, orkçu. Giderek ritmi arttırıyor. Dırr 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 diye. Ve ben orada o ritme nasıl adapte olayım? Veya diyelim ben o ritme adapte oldum. İnanılmaz çılgın bir şekilde halaylar çektim. Kendim böyle yardım ortadan ikiye, tamam. Ben kendime saygı duyamam. Bilmiyorum. Neden bilmiyorum. Ben mesela Trakya'da da çok fazla düğüne gittim. Roman düğününe de gittim. Yemin ederim gittim. Ama hiç oynamadım yani. İnsanlar nasıl oynuyor? O kadar insanın içinde. Ya kendime saygı duyamam demeyeyim de yapamam. Yapamadığımdan dolayı şey yapıyorum. Atıyorum, bok atıyorum. Nasıl oynanır? Sonra ben 150 kişinin önünde oynamış bir insan olacağım. Bunu nasıl yaparım? Ve o kadar böyle fiziksel hareketi o kadar insanın içinde yapmak beynim almıyor. 2. Para asma. Bu bir yarış mı? Yani neden mesela gelini banka gibi kullanıyoruz, etrafına 200 liralar, 100 liralar, altınlar, altınlar. Hani ne asacaksak zarfa koyup versek olmuyor mu? Yani bizim astığımızı neden insanlar biliyor? Ve ben para asarken neden bizi kamera çekiyor? <laughs> Neden? Bir hesaplaşma mı olacak ondan sonra? Kamera çekiyor ya. Vum. Bu arada bu kaşım biraz yukarıda, bu kaşım biraz aşağıda. Orada tuhaf buluyorum. Ve diyelim ben orada işte gelinin, damadın sevincine ortak oluyorum ve bundan dolayı oynamam gerekiyor. Oynarım. Sıkıntı yok. Oynadım da. Yani alkış yaptım. Peki ben neden tanımadığım bir insanla temas kuruyorum orada? Yanımda atıyorum Ankara'dan gelmiş bir dayı var. Neden omuz omuza ona halay çekiyorum? Ya bu bana da tuhaf geliyor. Bir samimiyet oluşuyor. 3. Düğünde bir tane bir adam şey çıkardı. Kaşık. Daha bak, oynamaya geçilmenin ilk anında herkesin içinde böyle büyük bir gurur, büyük bir onurla iki tane kaşık çıkarttı. Ve bir anda böyle kaşıkları birbirine vurmaya başladı. Küt küt küt. Ve oynamaya başladı. Şimdi oynanan oyunla kaşığın ne bağlantısı var? Benim beynim onu almıyor. Nesi yani, kaşığı böyle vurunca bizim ritmimiz, zaten ritim var. Belki de önceden kaşıkla oynanmasının sebebi müzik aletleri yok, bir şey yok. Orada kendi kendilerine ritim tutup kaşıkla oynuyor olabilirler. Ama şu an zaten ork var, orkçu. Düğünü yöneten adam var. Neden orada kaşığa ihtiyaç duyalım ritim için? Yani beat per minute gibi bir şey mi bu? Kaşıkla ding ding ding. Neyse.